Son Temu, Temu kargolarımız yavaş yavaş geliyordu. Şunu dikkatlice açalım.
Ben anne.
Artık vlog kanalından çıktık farkındaysanız. Temu kanalına döndük. Anneciğim dur. Bunlar elbise.
O ne?
Bu ne? Gene zayıflama bandı çıktı.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Süzgeç şöyle dörtlü süzgeç yirmi lira mıydı neydi? Bak çok güzel değil mi?
Hı.
Ben süzgeç. Ay şu elbiseye bayıldım. Dur bu ne? Aa.
Neyse ben gidiyorum.
Diş fırçası kapağı. Bu Oral-B'nin diş fırçaları var ya bizde. Ay şu elbiseye bayıldım. Aşkım bir bak bir bak. Siz de gelin de dondurulmuşları yerleş. Şu elbiseye bayıldım. Dışarıda giymem muhtemelen aşkım. Bakmana gerek yok ama.
Hı.
Kirazlı.
Ben Aha,
Yukarı mı çıkıyor? Anneciğim dondurulmuşları dolaba at. Sana aldığım şeye bakmayacak mısın?
Baba ne?
geleceğim hayatım.
Şöyle tırnak stickerları aldım. Bu şeye daha doğrusu
Anne benim ağzıma tadı bir bozuldu, ben bir şey yiyeyim.
sen bir şeyler ye.
Şimdi ağzımda
Bu kargom boyutu nedeniyle mi nedir bilmiyorum. Bir aya yakın gümrükte bekledim. En son Temu yetkilileriyle görüştüm. Tamam dediler ve ertesi gün çıktım. Şu da oyuncak gibi yalnız. Bakar mısın şunun şey, hani milyoncudan aldığımız çocuklar oyuncaklar olur ya. Onun gibi. Ben bununla filtre kahve süzebilir miyim acaba? Filtre kahve yok süzemem. Kahve makinamı getirmedim ya buraya. Neyse. Ay şu lüzumsuz şeyden iki tane almışım. Birini anneme vereyim bari. Niye iki tane aldım ki? Bazen bir şeyler yapar. Heyecanlanıyorum. Bu kürdanlık. G gayet lüzumsuz bir şey. Şuraya basıyoruz. Bak. Çok uzak kaldınız bu sefer.
Oh yeah.
Şuraya basıyoruz. Oradan kürdan çıkıyor. İki tane almışım.
Bakayım.
Bak. Baban sever böyle antin kuntin şeyleri. Aha, gene lüzumsuz bir şeyle karşınızdayım.
Ağzıma para bozulmuş.
Şimdi biri bana diyecek ki bu kadar lüzumsuz lüzumsuz diyorsun, neden alıyorsun? Görünce dayanamıyorum.
Ne?
Evet. Bu gıda abonesi. İşe yarayacak mısın acaba? Bence bunun hepsi birbirine yapışmış gibi. Ha, yarayacak yarayacak. Oo, kocaman da oluyor. Ben sera streç filmi elli kat sardığım için bence bu çok daha işe yarayacak. Bunu hiç burada açmayı bile düşünmüyorum. Evime götüreceğim. Biz bu arada bir haftadır ilk defa bugün dışarıya çıktık.
Annem ne görse alıyor zaten.
Markete gittik. Baran'ın şeyleri bitmişti. Şeyleri, bukçukları. Bir şey düştü. Aa, diş temizleyici. Bakın şunu aldım. Ya o kadar uzun süre oldu ki aldıklarımı unutmuşum. Birkaç kargom daha var Temu'dan, artık sipariş vermeyeceğim.
Anne. Havuza girmekten burnum yanmış.
Onlar da şey, şu diş temizleyici.
Havuza girmekten.
Aa, zımpara gibi bir şey. Bunu kendime aldığım için deneyebilirim. Evet, Baran'ın burnu yandı havuza girmekten. Şey, ne diyecektim unuttum.
Artık Temu'dan bir şey almayı düşünmüyorum. Kafam da çıkmış. Bu ne? Bu da mı elbise? Elbise gibi bir şey. Evet, gene kapaklı bir paket. Merak ettim. Aa, küçük rende, bu limon rendesi falan.
Aa ben aa, ondan bile var.
Lazım şimdi. Aa, neyse almış bulundum. Ondan sonra hah, büyük şeyler kaldı. Şu bikini üstü sanıyorum ki. Aynı modelden vardı. Gene aldım, iyi yapmışım. Şu bağlamalı falan bir bikini üstü. Evet. Dur anneciğim. Şimdi bir şu sebze doğrayıcıyı aldım. Gerekli miydi? Gerçekten gereksizdi.
Anne ben onu internette görüyordum.
Ama çok ucuzdu. Neden almayayım dedim.
Ben onu görüyordum internette.
Dur bir dakika, parmaklarını çek. Al. Orada arkada salatalık falan var, deneyebilirsin. Asıl bomba şu ki ben bu kargo niye sipariş verdim biliyor musunuz? Kocama bunu almak niyetiyle yola çıktım. Şu boyun masaj aleti. Kocama bunu almak için yola çıktım. Biz gene bir sürü ıvır zıvır bir şeyler aldım. Burada şarj şeysi var. Baran bir dur anne.
Ne? Bu benim.
Bir de şu. Nicer Dicer. Bu yıllar önce biliyorsunuz T V ürünüydü.
Bu çok iyi.
Her yerde bangır bangır bağırıyorlardı Nicer Dicer, Nicer Dicer diye. Babam anneme almıştı. Annem tabii ki kıyamet koparmıştı çünkü hiçbir işe yaramıyordu. Bildiğimiz plastikti. Ama bunun yorumlarını çok iyi görünce ve ben gerçekten salatayı çok sevdiğim için ama salata yapmaktan üşendiğim için bunu aldım. Bir bakayım anneciğim çalışıyor mudur?
Bu benim.
Dur bir dakika. Aa, çalışıyor.
Ama anne!
Dur babana sürpriz yapacağız. Kapatayım.
Anne, anne!
Ver bakayım. De ben deneyeyim. Tersi düzü neresi bunun?
Bunu kesin almaları lazım. Bu çok güzel.
Ya bence olsa da olur, olmasa da olur bir şey.
Ama çok güzel ha.
Aa, güçlü yapınca iyi. Al anneciğim.
Bana yap.
Al. Gel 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 gel.
Lan dur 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 dur.
Bak, bakın burada toplar. Şu toplar masaj yapıyor.
Anne onu dur dur bir.
Durdurayım. Şu Nice Dicer'ımıza bakalım doğuruyor mu?
Heh. Anne.
Şu. Hı.
Şimdi.
Heh. Git babana, git babana göster annem sana ne almış diye.
Yap. Yap.
Bir git göster.
Yap.
Bir, bir git babana göster.
Al.
Açayım mı? Nasıl taktın bunu?
Dur Mustafa.
Hı. Git babana göster. Biz de şunu bir deneyelim.
Baba.
Umarım hatırlıyorum o babamın aldığını. Aşırı plastik plastik bir şeydi. Ama bu en azından şöyle domates salatalığı küp küp doğrasa benim işim birazcık kolaylaştırırsa. Yakında sebzeleri de yıkayan bir şey buldum mu tamam.
Evet, bu oyunu arayan, arayan biri varsa herkes alabilir.
Her gün salata yiyebilirim. Onu da duydunuz mu? Boynu ağrıyan herkes alsın. Gidip göstersene oğlum babana.
Şunu yükseltir misin?
Baban yok. Ne? Nereden yükseliyor bilmiyorum anneciğim.
Anne.
Ha.
Anne köpek.
Ne köpeği?
Ay, indir indir. Yükseltiyorsun.
Hayır. Hı, tamam. Limon sıkacağım var. Şunu bir şey yapmam lazım. Deneyelim. Neyse öyle işte, bir haftadır evdeyiz. Hiçbir şey yaptığımız yok. Şunu deneyelim bari. Hiçbirinde şunu deneyebiliriz herhalde diye düşünüyorum. Şunu kırmadan kocam bey gelince takayım. Şunu çıkardık. Dur bakayım.
Baba. Bak annem ne almış.
Gerçekten bazı şeyleri niye aldığıma hayret ediyorum ya. Bu arada alışveriş yaptım. Fileden bir şeyler aldım. Poşetlerim şurada duruyor. Şimdi önce şunları bir yerleştireyim. Ondan sonra ona da bakacağız.
Yiyecek.
Gene inanılmaz saldır şaldır bir video çektim. Çünkü hemen her şeyi yerleştirmem. Ondan sonra yemek hazırlamam gerekiyordu. Yemek dediğimde sadece köfte. Baran'a nugget attım. Ben de şu Özelhisar ayranımı içeceğim. Bu saatten sonra bir şey yemeyeyim dedim. Ne oldu? Ayran mı istiyorsun? Diğer ayrandan yok mu? Var mı?
Var.
O Baran bunu sevmiyor aşkım. Ekşi diyor buna. Ben de tam aksine bunu seviyorum. Çamaşırlarımız burada. Bakar mısınız? Askılık yok. Buradan yemek yapıyoruz. Çamaşırlarımız kokuyor. Allah başka dert vermesin. Kocam diyecek gene buldun şikayet. Şikayet edecek bir şey. Neyse burada havlular gözükünce onun açıklamasını yapayım dedim canlarım. Şu zayıflama bandım. Diğer videomda başka beyazları vardı ya. Bir takipçim sormuş hani sonucu bize bildir. Ona göre belki biz de alırız diye. Almayın çünkü o bantlar yapışmıyor bile. Ama şunu bir bakayım bir.
Peppermint, acı biber tarzı bir şey bence. Bu, bu gene yakacak bir şey. Yakacak ama işe yarar mı bilmiyorum. Deneyelim bir. otuz tane zaten işe yarasa ne olacak? Bir milimetre incelecek, ondan sonra bitecek bu.
Ne o?
Zayıflama bandı. Neyse canlarım, kısacık bir video oldu bu da. En azından bir selam vermiş olduk. Burada genelde sabah kalkıyoruz, havuza gidiyoruz.
Ha.
Geliyoruz, bir şeyler yiyoruz, tekrar havuza gidiyoruz. Sonra gece yatmadan tekrar havuza gidiyoruz falan filan derken evde pek bir şey yapılmıyor. Genelde yiyeceklerim de hazır. İşte köfte, tavuk, fırına patates, soğan falan atıyorum. Baran zaten pide, nugget da o tarz şeyler yiyor. Öyle yani güzel bir tatil geçirmeyi planlıyoruz. Umarım öyle olur.
Bu köfteyi ben seviyorum.
Neyi?
Hı.
Tutsana şunu. Köfte mi?
Köfteyi mi? Afiyet olsun. Bir tanem, çoğu köfte birbirine benziyor zaten. Sen şu anda çok açsın.
Sabahtan beri aç.
Sabahtan beri aç değilsin hacım. Kah- Kahvaltıda menemen yedin. İki defa pilav yedin, dondurma yedin, meyve yedin. Çiğ köfte yedin. Sadece yüzdüğün için çok yoruluyorsun. Neyse canlarım, bu videomda bu kadar olsun.
Hmm, benim benim durumum belli olmaz.
İnternet var ama video yüklemesi de gerçekten ortak bir internet olduğu için çok zor oluyor.
Oğlum bu tarafa da köfte koyayım da hep ekmek yiyorum.
Öyle işte. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz.
He?
Elbisem gelecek. Eylül'de bir düğün var, oraya gideceğim. Onun için elbisem gelecek. O zaman gene görüşürüz. Kargodan kargoya artık.
Tamam.